Sema Ergenekon'dan efsane ters köşelerin bizleri beklediği Yargı'nın finali ise büyük sürprizlerle son bulacak. Her halükarda Ilgaz ve Ceylin'in birlikte olacağını söyleyen Sema Ergenekon asıl amaçlarının İnci olmadığını dile getirmek istiyor. Sürekli flashback'li sahnelerle bizi geçmişe götüren Sema Ergenekon finalde ise efsane bir bitiş yapacak. Ilgaz ve Ceylin'in ortak suçlarının olduğunu göreceğiz ve yine birlikte olduklarını farklı bir senaryo izlemiş olacağız. Büyük bir şokla son veren dizimiz ise bizden büyük bir alkış da hak ediyor. üç sezondur ekranlarda olan Yargı dizimiz pazar akşamlarımızı şenlendirirken final verilmesi hepimizi derinden etkiledi. Yeni sezonda Sema Ergenekon'un yeni yeni hikayeleriyle karşımızda olacak. Şimdi sizler de Yargı'nın vedasına bizler gibi üzüldüyseniz videoyu beğenmeyi ve yeni projeler için anlık paylaşımlarını almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.